Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, e, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son E Y T haberleri burada olacak sürekli. E, videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Diyor, saygılar sunuyorum.
Herkes alıyor ama emekliler bir türlü alamıyor. Emeklilikte yaşa takılanlar da umutla bir düzenleme bekliyor. Ama hükümet hiç oralı değildir. Emeklilik için gerekli hizmet süresi ve prim ödeme gün sayısı dolduğu halde yaş şartına takılanlar mağduriyet yaşamaktadır. Çalışma Bakanı kendisinin de emeklilikte yaşa takılmasına rağmen bu talebe karşı olduğunu söylemektedir. Emeklilikte yaşa takılanların birçoğu iş bulamıyor. Yaşı nedeniyle kimse iş, işe almıyor. Sayın Bakan bunları biliyor mu? Bu insanların ailelerinin geçimini nasıl sağlayabildiğini acaba hiç düşünüyor mu? Emeklilikte yaşa takılanlar görmezden gelin, gelinmemelidir. A K P prim yükünün hafifletilmesi için işverenlere sağladığı aylık yüz liralık prim desteğini esnafımıza ve çiftçimize vermemiştir. Esnafın ve çiftçinin yüksek oranda artırılan Bağkur primlerini ödeyebilmesine imkan yoktur. Vaziyet ortadadır. O sebeple işverenlere sağlanan yüz liralık prim desteği esnaf ve çiftçilere de verilmelidir. Birçok esnaf ve çiftçimiz geçmişteki hizmetleriyle ilgili sigortalılık kayıt ve tescili yapılmadığından bu sürelerini hizmetine saydıramamakta ve bu nedenle emekli olamamaktadır. Söz konusu süreler daha önce kayıt ve tescil edilmiş olma şartı aranmadan esnaf ve çiftçilerin hizmetine sayılmalı, geçmiş hizmetlerin borçlanılmasına imkan verilmelidir. Değerli milletvekilleri, tasarı ile yatırımların teşvikine yönelik radikal düzenleme yapılmaktadır. Ancak yapılan düzenleme son derece muğlak yazılmış olup kötü kullanıma açıktır. Ayrıca işletme dönemine ilişkin verilecek agresif teşvikler sektörde var olan diğer işletmelere karşı haksız rekabet oluşturabilecektir. Yatırımın tamamlanması ve öngörülen istihdamın beş yıl sağlanması şartıyla hazine taşınmazının talep edilmesi halinde bedelsiz devredilmesine yönelik düzenleme ile hazine arazilerinin birilerine peşkeş çekilmesinin önü açılmaktadır. Yine yatırımın devrine ilişkin hüküm, yatırımın hangi aşamada devredebileceğine dair açıklık içermediği için çantacı denilen aracıların türemesine ve yolsuzluklara yol açabilecektir.
Bu iktidar bırakın reformlar yapmayı, reform kelimesinin kendisini bile unuttu. En son Başbakanlığım döneminde, dönemde başta kamu şeffaflık olmak üzere hazırladığımız bir dizi reformdan beri bu iktidarın gündemine ciddiye alacağımız ve sonuçlar da hayırlı olan bir tek reform gündeme gelmemiştir. Nasıl Başbakanlığım döneminde son büyük reform paketi olan şeffaflık reformuna itiraz ettilerse, bugün de herhangi bir ciddi reform planlayamamakta, yapamamaktadırlar.
Reform gelecek vizyonudur. Gelecek vizyonunuz varsa reform programınız olur. Bu iktidarın Türkiye'nin geleceğine yönelik bir vizyonu olmadığı için gündeminde reform da bulunmuyor. Reform umudu daha iyi bir geleceği vaat eder. Bu iktidarın Türkiye'ye vaat edeceği bir şey olmadığı için gündeminde reform yoktur. Türkiye bir şey vaat edemediği için her gün milletimizi korkutmaktadır. Vizyonu kalmadığında ihanet, tehdit, beka, terör gibi kavramlara başvurmaktadır. Topluma umut veremediği için toplumu korkutmaya çalışmaktadır. İktidar reformdan uzaklaştıkça demokrasiden de uzaklaşıyor. İktidar demokrasiden uzaklaştıkça adaletten ve insan haklarından uzaklaşmıştır. İktidar rasyonel yönetimden uzaklaştıkça kişi başına gelir düşmüş, işsizlik artmış ve Türkiye ekonomisi sert bir şekilde küçülmüştür. Bu iktidarın ülkemizde demokrasiyi güçlendirecek, milli gelirimizi artıracak, toplumsal barışımızı sağlayacak bir reform gündemi maalesef kalmamıştır. Reformların yerini ne aldı biliyor musunuz? Reformların yerini siyasi mühendislikler, belli zümrelerin çıkarlar için yapılan düzenlemeler, milletin malını ve emeğini daha fazla murdar eden yasal suistimaller almış durumdadır. İşini bilenin, adamı olanın, akrabası olanın, tanıdığı olanın gemisini yürüttüğü bir düzende reform da olmaz, reform ihtiyacı da. Çünkü kurumlara ihtiyaç olmaz. Kurumların olmadığı düzende de adalet ve hukuk devleti yaşayamaz. Evet, bugün bu iktidarın kurduğu düzende kurumlar, adalet ve hukuk, hukuk nefes alamamaktadır. Son zamanlarda güvenlik reformu yapacağız dediler. İnşallah demokratik bir adım atarlar, biraz nefes alırız dedik. Çıka çıka bekçilere silah ve zor kullanma yetkisi çıktı. Siyasi etik, siyasi partiler ve seçim sistemi reformu dediler. Biz de sevindik ve tebrik ettik önce. İnşallah demokratikleşmeye, siyasi ahlaka, temiz siyasete ve daha adil bir seçim sistemine katkı sağlar dedik. Çıka çıka beşinci sınıf siyasi ayak oyunları paketi çıktı. Siyasetin alanını da alanı daha da daraltan, zaten iyice iş, işlevsizleştirilmiş milletvekilliğini adeta zincirlere vurup birer mahkuma dönüştüren, seçim sistemini ise dünyada dalga konusu olan ülkelerin sistemine benzetme girişimiyle karşı karşıya kaldık. Bu son girişimin, daha doğrusu siyasal hilenin tek bir gayesi var. O da bizi Gelecek Partisi'ni engellemek. Milletvekillerini zapturapt altına almak ve milletin iradesine pranga vurmak. Ama herkes bilsin ki Gelecek Partisi ve milletimiz önüne konacak her türlü hilenin ve barajın üstesinden gelecek azim, inanç ve kararlılığa sahiptir. Biz bu seçim sistemi ve bu siyasi partiler kanunu Türkiye'nin demokratikleşememesinin en önemli meselenin başında geliyor. Bu kanunlar acilen değişmeli, bu darbe ürünü düzen millete karşı her seçimde suç işliyor derken bin dokuz yüz seksen darbecilerinin demokratik standartlarının bile gerisine düşmüş ucube önerileri duyar olduk. Bizden kendilerine tavsiye. Bununla da yetinmeyip daha ileri adım atsınlar.
Mesela iktidar ve ortakları dışındaki hiçbir parti seçime giremeyecek desinler, olsun bitsin. Bari ortadaki tiyatro sona erer. Demokratik ve müreffeh Türkiye vizyona sahip olamayan, tek gayesi bir süre daha iktidarda kalmak olan bir iktidardan başka bir şey de beklenemez zaten. Türkiye siyasi tarihi içerisinde toplumsal desteğini yitiren, milletle bağı zedelenen her iktidar mutlaka seçim mühendisliğine yönelmiş, milletin kendine vermeyeceği desteği yasal düzenlemelerle ayak oyunlarıyla elde ederek iktidarda kalmaya çalışmışlardır. Milletimiz de engin ferasetiyle bu hileleri, oyunları önce seyretmiş, sonra görmüş ve mutlaka boşa çıkarmıştır. Bu iktidar da milletle bağının koptuğunu, toplumsal desteğini kaybettiğini fark ettiği için seçim kanunuyla oynayarak iktidarını uzatabileceği yanılgısına kapılmış görünmektedir. Hiç merak etmeyin. Milletimiz bu oyunu hem görüyor hem de boşa çıkaracaktır. Değerli vatandaşlarım, koalisyon hükümeti açık bir şekilde demokrasi perspektifini kaybetmiştir. Temel insan hakları ve adalet perspektifini de kaybetmiştir. Ne yapacağını bilmez bir şekilde her gün alakasız bir gündem milletin karşısına çıkmakta, sonra aynı gündemi çoğu kez kendisi de bir hafta için unutmaktadır. Sorunları çözmek için değil, kamuoyunda tartıştırarak gerilim üretmek, toplumu kutuplaştırmak ve siyasetin tansiyonunu yükseltmek için gündeme getiriyorlar. İktidar iş üretemediği için, adalet dağıtamadığı için, yönetim zafiyeti içerisinde olduğu için gerilimden beslenme stratejisini uyguluyor. İktidar gerilim, tartışma ve sorun bağımlısı haline geldi. İşte Ayasofya meselesi. Birden Ayasofya'nın ibadete açılmasını gündeme getirdiler. Kendileri gündeme getirdi. Buyurun açın, hiç uzatmayın, geciktirmeyin dedik. Ne oldu? Şu ana kadar ses seda yok. Sonra öğrendik ki Danıştay karar verecekmiş. Yahu biz bu vesayeti bitireli yıllar olmadı mı? Ne zamandan beri bürokrasi dini bir mekan için, camimiz için nihai kararı veriyor? Sizin siyasi iradeniz yok mu? Ülkeyi siz yönetmiyor musunuz? Ayasofya'nın veya herhangi bir dini mekanın kaderine Danıştay mı karar verecek gerçekten? Biz bu milletin bir ferdi, bu ülkenin bir vatandaşı ve bir Müslüman olarak bundan haya ederiz, üzüntü duyarız. Ayasofya fetihle kılınan namazlarla, edilen dualarla cami olmuştur. Dün Danıştay'ın verdiği olumlu ve olumsuz kararlar başörtüsüyle ilgili duruşumuzu nasıl değiştirmediyse bugün de Ayasofya'yla ilgili vereceği kararı beklemeyiz. Millet Cumhurbaşkanı'na, iktidara bakar. Bütün kararlar hızlanacak, bürokratik oligarşi yok son bulacak diye geçilen Cumhurbaşkanlığı sistemine bakar. Görünen o ki çay fiyatından maske dağıtımına her şeye karar veren Cumhurbaşkanı da Danıştay'a bakıyor, Danıştay'ın kararını bekliyor. Bu muydu sizin müthiş hızlı karar alan Cumhurbaşkanlığı sisteminiz? Artık oyun oynamayı, istismarı bırakın. Milletin dini ve milli duygularını siyasi çıkarlarınıza alet etmeyin. Kutsal değerlerimize günübirlik siyasi manevralarında kullanacağınız bir kart muamelesi yapmaktan vazgeçin.
Ne yazık ki adım atılmayan, sürekli konuşulan ama gerekli önlemler alınmadığı en can alıcı konulardan biri de son günlerde hepimizin yüreğini dağlayan kadın cinayetleridir. İçimizi kavuran cinayetten sonra büyük bir duyarlılık oluşuyor her cinayetten sonra. Hükümet bu utanca son verecek adımlar atacağını vaat ediyor.